Küçük kasaba, yıllardır sakin bir yaşama alışmıştı, ta ki eski kütüphanenin zemininde unutulmuş bir kitap keşfedilene kadar. Kitap, Gölgelerin Sonsuz Yolculuğu adını taşıyordu. Bu kitap, şehri içine çeken bir karanlıkla doluydu ve oradan başka hiçbir yere gitmek mümkün değildi. Kasabanın birkaç cesur ruhu, kitabın gizemini çözmeye karar verdiler. Sayfalarını çevirdikçe, kitaptan çıkan gölgeler, insanların korkularını somutlaştırıyordu. Bir kişinin korkusu, diğerinin gerçekleşmiş kabusu oluyordu. Kasaba halkı kitaptan gelen karanlık güçlerin etkisi altında değişmeye başlamıştı. Geceleri sokaklarda dolaşan gölgeler, kasaba sakinlerinin peşinden sürükleniyor ve korkularını kullanarak onları ölümcül oyunlara sürüklüyordu. Ana karakterimiz, kasabanın genç bir gazetecisi olan Jake, kitabın bu karanlık güçlerini durdurmak için çabalamaya karar verdi. Ancak her adım attığında kendi korkuları ve geçmişinden gelen hayaletler de onu takip ediyordu. Jake, kitabın kökenini araştırırken kasaba tarihindeki eski bir lanetin izine rastladı. Lanet, kasaba sakinlerinin kolektif bilinçaltındaki korkuları besliyor ve bu kitap aracılığıyla gerçeğe dönüyordu. Sonunda Jake, kasabanın merkezindeki eski bir meydanın altında lanetin kaynağını buldu. Ancak bu keşif, karanlığın tamamen serbest bırakılmasına neden oldu. Kitap, gerçek dünyadan ayrılan bir geçide dönüştü ve Jake, korkuları ve hayaletleriyle birlikte sonsuz bir gölgenin içine çekildi. Kasaba, artık karanlık güçlerin esiri olmuştu ve kütüphane zeminindeki unutulmuş kitap, yıllarca sürmüş olan bir kabusun başlangıcını simgeliyordu. Gölgeler kasabanın üstünden hükmetmeye devam ediyordu. Herkesin korkularını kullanarak sonsuz bir yolculuğa çıkıyordu.